Herkese merhaba One Piece severler, ben Vegapunk. 1061. bölümün spoiler analizini yapacağım videoya hoş geldiniz. Bu bölüm klasik bir adaya giriş, yeni arka başlangıç bölümü olacak gibi duruyor. O yüzden büyük olaylardan ziyade kurgunun inşası ve karakter tanıtımları, gizemli olaylar gibi kimileri için eğlenceli, kimileri içinse sıkıcı olabilecek gelişmelere hazır olun. Bana sorarsanız o da bu gizem işini abarttığı ve her adada gereksiz bir ton karakter işlediği için asıl olaylar başlayana kadar genel olarak sıkılacağımı düşünüyorum. Bunu aksine çevirebilecek şey ise Vegapunk'ın varlığı olacak. İlk defa Vegapunk'ı görmeye bu kadar yaklaştık. Spoiler'ın üstüne konuşmadan önce hem güzel bir haber vermek hem de klasik hatırlatmamı yapmak istiyorum. Güzel haber şu ki kanalın üyelikleri açıldı. Yani artık katıl butonumuz olacak ve kanala ücretli bir şekilde üye olarak da bana destek olabileceksiniz. Ben şimdiden katıla özel içerikleri planlamaya başladım. İleride katıl üyelerini videolara ve canlı yayınlara konuk almayı da düşünüyorum. Discord sunucusu açıldığında da katıl üyelerine özel bir kanal olacak. Onların video tavsiyelerini alacağım ve mümkün olduğunca o videoları da kanala yükleyeceğim. Ama bir süre katıla özel içerik olmayacak. Burası çok önemli, bunun bilincinde olun lütfen. Yani bir sonraki duyuruya kadar sadece beni desteklemek isteyenler, kanala katkıda bulunmak isteyenler katılsın. Şimdiden katılacak olan herkese teşekkür ederim. Ayrıca katıla üye olan herkesin ismini yeni videoların başında duyuracağım. Ücretsiz şekilde destek olmak ve yeni videolardan haberdar olmak için de kanala abone olabilirsiniz. One Piece mangasını güncel şekilde takip eden bir okuyucuysanız lütfen takipte kalın, yeni bölümlerin keyfini birlikte çıkaralım. Bölümün ismi Gelecek Adası Egghead. Yani düz bir şekilde çevirirsek Yumurtabaş Adası. Çok hakim değilim ama Egghead'in aydın, entelektüel, akıllı kişi anlamları da varmış. Bu adanın Vegapunk'ın adası olduğu söyleniyormuş. Bu şekilde düşününce Vegapunk'ın yaşadığı ada için uygun bir isim gibi duruyor. Sadece Egghead kısmı değil, Gelecek Adası denme sebebi de belli ki Vegapunk'tan başkası değil. Artık adada nasıl bir teknolojik gelişmişlik varsa, dünyanın geri kalanından ne kadar ilerideyse buraya Gelecek Adası denmeye başlanmış. Kuma, Vegapunk'ın bilgisinin insanlıktan yaklaşık olarak 500 sene ileride olduğunu söylemişti. Durum böyle olunca Vegapunk'ın üs olarak kullandığı ve yaşadığı adanın da Gelecek Adası olması gayet doğal. One Piece'te ilk defa bir adanın tasarımı, işleyişi konusunda bu kadar meraklı ve heyecanlı hissediyorum. Vegapunk'ın nasıl bir dokunuş yaptığını, adayı tam olarak neye çevirdiğini düşündükçe aklımda bin bir türlü şey canlanıyor. En net düşüncelerimden birisi de bu adanın teknolojik bir kale olduğu. Tuzaklarla, akıl oyunlarıyla dolu ama bunları teknolojiye borçlu bir ada. Ve belki denizcilerin korumasına bile gerek duymadan kendi kendini koruyan bir Vegapunk.
Vegapunk'ın belki denizci korumasına ihtiyacı yok dedim ama tabii ki adanın yakınında bir denizci üssü de varmış. Korumaya gerek olmasa bile Vegapunk'ı tamamen korumasız bırakmak da mantığa aykırı olurdu. Yani sadece görüntüden bile ibaret olsa denizcilerin varlığının olması şart. Bu üste Punk Hazard'dan getirdiği deney çocuklarıyla birlikte Tashigi ve bazı SWORD üyeleri varmış. Tashigi olduğuna göre muhtemelen Smoker da yakınlardadır. Belki de şu an Vegapunk'ın yanında bile olabilir. Sonuçta Tashigi'nin Smoker'dan ayrı takılacağını sanmıyorum. Bu şekilde Hasır Şapka tayfasıyla da tekrar bir araya gelmiş olacaklar. SWORD üyelerinin bu adada olması enteresan. Acaba Smoker ve Tashigi de mi SWORD'a bağlılar? One Piece kitlesi tarafından SWORD ekibine en çok yakıştırılan isimlerden birisi de Smoker'dı. Şimdi tam da SWORD üyelerinin olduğu bir adada onların bulunması bir tesadüf mü bilemedim. Üstelik spoiler'da sadece SWORD üyeleri dendiğine göre çok rütbeli, önemli karakterler değiller bunlar. Öyle olsalardı direkt olarak isimleri yazılırdı diye düşünüyorum. Yani SWORD'un nispeten daha alt kademe üyeleri ve onların başında daha rütbeli bir Smoker'ı görmemiz gayet olası. Bu düşüncemi sarsan tek bilgi adada Helmeppo'nun da olması. Coby SWORD üyesiydi, onun ekibi de şu an Helmeppo ile birlikte bu adadaysa belki de Smoker'dan bağımsız normalde Coby'ye bağlı olan üyeler olabilirler. Yine de adalet anlayışı denizcilerin rütbelilerinin birçoğundan ayrılan, Oda'nın hala Koramiral olarak tuttuğu Smoker'ın SWORD'a çok uygun olduğu konusunda birçok okuyucuyla hemfikirim. Bu yüzden önümüzdeki bölümlerde Smoker'ı görmeye ve tanıtım kutucuğunda SWORD ibaresini görmeye hazır olalım. Helmeppo'nun Coby'yi kurtarmak istemesi çok hoşuma gitti. Oda'nın Helmeppo'yu önemseyip böyle bir rol vermesi ayrı güzel, Helmeppo'nun Coby'yi önemseyip de kendini bu şekilde riske atmayı düşünmesi ayrı güzel. Tabi Oda burada sadece Helmeppo'ya değil, Serafimlere ve Vegapunk'a da ayrı şekilde değer katıyor. Çünkü Helmeppo sadece Serafimlerin desteğiyle koca İmparator Karasakal'ın elinden Coby'yi kurtarabileceğini düşünüyor gibi gözüküyor. Tabii Teach'in sadece bir Serafim karşısında bile neredeyse soğuk terler döktüğünü gördük ama yine de bir imparatora sadece Serafimlere güvenerek kafa tutmayı düşünmek bana biraz enteresan geldi. Helmeppo'nun bu düşünceyle adaya gelmesinden Vegapunk'ın adası olduğuna dair söylentilerin gerçek olma olasılığının yüksek olduğunu anlıyorum. Aksi takdirde böyle kritik bir zamanda denizcilere bağlı olan Helmeppo'nun Vegapunk'ı burada araması saçma olurdu. Aynı şekilde Tashigi'nin de Caesar'ın deneylerine maruz kalan çocukları buraya getirmesi tesadüf değildir. Sonuçta bu çocuklar bir şekilde iyileşeceklerse dünya üzerinde bunu Vegapunk'tan iyi yapabilecek kimse yok. Vegapunk'ın bu olup bitenleri ne kadar önemseyeceği de ayrı merak konusu. Deneylerde kullanılan çocuklar için bir şey yapıyor mu? Coby'yi kurtarma planı için bir şey yapacak mı? Bunların hepsi Vegapunk'ın karakteri açısından önemli veriler olacak. Ben Vegapunk'ın ne şeytan olmasını istiyorum ne de iyilik meleği olmasını.
Tek düşüncesi bilim olan, gelişmek olan, gerektiğinde bunu hükümete silah yapmak, gerektiğinde küçük çocukları iyileştirmek için kullanan, herkesin sevebileceği ya da herkesin nefret edebileceği gri bir karakter görmek istiyorum. Düşman olarak karşına almak istemeyeceğin ama dost olarak da güvenemeyeceğin iki ucu keskin bir bıçak. Kafamda kişilik olarak canlanan Vegapunk figürü bu. Dış görünüşüne de ayrıca geleceğiz. Luffy, Jinbe, Chopper ve Bonney tayfanın kalanından ayrılmışlar. O da yine yaptı yapacağını ve daha yeni bir araya gelen tayfayı kısa sürede tekrar iki parçaya böldü. O da kurguyu her zaman böyle şekillendiriyor ama beni de her seferinde rahatsız ediyor. Yapacak bir şey yok. Muhtemelen geçen bölümde rüzgardan dolayı uçan Luffy ve Chopper, Bonney ile birlikte denize düştüler ve Jinbe de hepsini kurtardı. Sonra da tayfadan ayrı bir şekilde adaya çıkmak durumunda kaldılar. Önümüzdeki bölümde de Zoro kaybolursa her şey tamam olacak. Son bilgi çok enteresan. Bölümün sonunda bir kız görünüyormuş ve kendisinin Vegapunk olduğunu iddia ediyormuş. Neden enteresan? Çünkü bugüne kadar Vegapunk hakkında konuşulurken hep erkek olduğuna dair hitaplar kullanıldı. En son Aramaki onun için old man ifadesini kullanmıştı. Yani orta yaşın üstünde bir erkek olması gerekiyor Vegapunk'ın. Bu durumda bu kızın Vegapunk olmadığını düşünüyorum. Peki o zaman neden Vegapunk'ım diyor? Yeni bir Yamato vakası olduğunu sanmıyorum. Herhalde iki ark üst üste aynı şeyi işlemeyecektir o da. Bununla ilgili düşüncem şu. Bu kız bir insan değil. Ya komple bir robot ya da bir cyborg. Ve bu şekilde kodlandığı için ben Vegapunk'ım demiş olabileceği gibi onun bedenini aracı olarak kullanan Vegapunk başka bir yerden iletişime geçiyor da olabilir. Her halükarda bu kızın Vegapunk olmadığına eminim. Lütfen olmasın. Aksi takdirde ben de biraz sıkıntıya girebilirim. Spoiler bilgiler şimdilik bu kadardı. O da açıkça Karasakal Savaşı'nın temellerini atmaya başladı. Muhtemelen Egghead adası kısa bir geçiş arkı olacak ve Hasır Şapka tayfası Coby'yi kurtarmak için harekete geçecekler. Aksi takdirde Helmeppo'larla Luffy'lerin bir araya gelmeleri biraz anlamsız olurdu. Bölüm çıktığında her zaman olduğu gibi elimizde daha fazla veriyle ve görselle birlikte daha detaylı bir şekilde konuşacağız. Vegapunk'ı sonunda görebileceğimiz için heyecanlıyım. Umarım kanalın profiline yakışacak bir tiple karşılaşırız. Bitirmeden önce bu bölümden sonra ara olduğunu da belirteyim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın.